onuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altmış iki Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yüz altmış iki X V. Yüzyıl ortalarında Osmanlı Devleti'nin sınırlarını gösteren haritayı inceleyiniz. Haritadan hareketle beş ve altıncı soruları cevaplayınız. beş. Haritaya göre Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetmek istemesinde. I. Toprak bütünlüğünü sağlama. iki. İpek yolu üzerinde etkin konuma gelme. üç. Karadeniz ve Marmara Denizi bağlantısını gerçekleştirme. Durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I iki. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap E. altıncı haritadan hareketle Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetmesiyle hangi gelişmenin ortaya çıktığı söylenemez? A. Toprak bütünlüğü sağlanmıştır. B. Türk İslam dünyasının lideri konumuna gelmiştir. C. İpek yolu üzerinde etkinliği artmıştır. D. Marmara Denizi'ne tamamen hakim olmuştur. E. Stratejik önemi artmıştır. Cevap B. onuncu Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa yüz altmış iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.